Evet, RayBan Meta kendi katkılarımla çekiyorum. Yani videoyu çok kısa şöyle üç beş dakika sizlere gözlük sayesinde çekimini yapmak istiyorum. dört yüz sekiz G T arkadaşlar aracımız. Video çekmedim hiç. beş yüz kilometreye ulaştık. Bakalım. Çok kısa şöyle bir iki kilometre gidelim. Sürüş nasıl gözüküyor? Koltuk kendime göre. Hafızadaydı zaten. Öyle kalmıştı en son. Bundan önceki aracım yaklaşık on ay kullandım. iki bin yirmi dört model Peugeot üç yüz sekizdi. Ve arkası asla ve asla bunun gibi geniş değildi. Evet, iki araç arasında büyük fark var zaten, hem fiyat hem genişlik hem büyüklük olarak. Ama iç konsol tabii ki de aynı dört yüz sekizde. Ve elektrikli, masajlı, baldır destekleyen. Onun dışında görünüm aynı. Motor güç seviyeleri aynı. Heybeti bunun daha fazla. Ben de heybeti için dört yüz sekize geçmek istedim. Ve bundan da çok memnunum. Başlayalım. Şuradan bir de ben kendime masaj yapmak istiyorum. Müzik açmayacağım. Şuradan da eko moduna geçelim. Evet. Yaşadığımız şehirde maalesef çok kötü bir yol durumu var. Çalışmalardan dolayı her yer toz toprak, çukur. Start stop girdi devreye, keşke sokmasaydık. Onu şuradan bir iptal edelim kısa yoldan hemen. Koltuklar elektrikli. Hem sürücü hem yolcu. İkisi aynı anda. Ayarlanabilir. Yükseklik, alçaklık, ısıtmalı, masajlı, e, spor şanzıman, hızlandırılmış şanzıman olarak geliyor. Bunun alt paketi olan Allure'da o yok. Bu dört yüz sekiz G T'ye özel bir şey diye biliyorum. Allure'la arasındaki şanzıman farkı kesinlikle var. Yollar çok kötü. Şu an öyle bir hendekten atlayacağız ki olacak iş değil.
Şuradaki çukur çok kötü. Evet. Ay, egzozunu, egzozunu içmeyelim şimdi onun. Geriye attı bizi. Sinyal vererek şöyle. Kendi yaptı yine. İsterseniz buradan, isterseniz yine tam şu ortaya, tam şu ortaya, altına bir adım geride durmanız lazım. Açılmıyor, edilmiyor diyenler için.